Deprem Güçlendirme Derneği Kurucu Başkanı İnşaat Yüksek Mühendisi Sayın Sinan Türkkan bizlerle birlikte. Sayın Türkkan, iyi geceler, hoş geldiniz. Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
İyi geceler, iyi yayınlar diliyorum. Tüm Türkiye, ülkemiz için geçmiş olsun diyorum.
Deprem öldürmez dedik hep. Asıl güçlü olmayan, sağlam olmayan binaların can kayıplarına yol açtığını biliyoruz. 6,1 büyüklüğünde bir deprem. Sındırgı ilçesinde Balıkesir'in geride bıraktığımız akşam saatlerinde meydana geldi. Saat 19.53'te ve bir bina çökmüştü. O binanın enkazı altından çıkarılan, kurtarılan bir vatandaşımız ne yazık ki hayatını kaybetti. Bir can kaybımız var. Allah'tan rahmet diliyoruz. Diliyoruz ki bir daha böyle depremler yaşanmaz ya da can kayıplarıyla karşılaşmayız. Siz bu durumu nasıl yorumluyorsunuz? Bir binanın çökmesi ve arkadaşlarımız geride bıraktığımız saatlerde ekrana getirdiler. 3 katlı bina altında bir iş yeri var. Yıkıldıktan sonraki halini de gördük. Neyi gösterdi? Siz takip edebildiniz mi? Bu yıkıntının nedeni neydi sizce?
Şimdi her şeyden önce biz şunu kabul etmemiz lazım. Ülkemiz bir deprem bölgesi. Dolayısıyla da hiçbir şey, bu depremlerin hiçbiri sürpriz değil. Dolayısıyla da işte bundan bir ay önce, 2 ay önce, 3 ay önce bu bölgede de deprem olacağını zaten hocalarımız bildirmiş. Dolayısıyla da bizim artık depremle ilgili deprem olacak mı olmayacak mıdan öte biz binamızı nasıl depreme dayanıklı yaparızı konuşuyor olmamız lazım. Ülkemizin genelini ele aldığımızda her bölgede deprem olma olasılığı oldukça yüksek. Bizim şu anda dünyada sayılı yönetmeliklerden bir yönetmeliğimiz var. Deprem yönetmeliğimiz var. Dolayısıyla da biz bu yönetmelikle binalarımızı kontrol etmemiz ve mutlak surette binamızı bu yönetmeliğe uygun şekilde dizayn etmemiz gerek. Eğer bunları yaparsak gerçekten de bir sorun yaşanmaz. Ama burada 3 katlı bir binanın çökmesi, 6 şiddetinde bir depremden dolayı bu 3 katlı binanın çökmesi hiç de normal değil. Eğer ki bir kolon kesme yoksa, bu en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi, aşağıda iş yeri olması. Tabii ki statik olarak birçok açıklamalar yapılabilir. Zayıf kat oluşu, dükkanda belki bir kolon kesilmiş olması, zemin durumuna da bakarak yani 3 katlı bir binanın 6 şiddetinde bir depremde çökmesi, hatta bir binanın çökmesi mutlaka bir mühendislik zafiyetini gösteriyor.
Bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. 30 yıllık bir bina olduğu söyleniyor o 3 katlı binanın. Altta da bir iş yeri olduğunu söylemiştik. 2001 yılı öncesinde inşa edildiği için eski deprem yönetmeliğine tabi bir binadan da söz edebiliriz. Peki Eski deprem yönetmeliğine göre yapılan binalarla sonrasında yenilenmiş yönetmelikle yapılan binalar arasında nasıl bir fark var? Bir uçurumdan mı söz ediyoruz?
Ben şunu bir belirtmek istiyorum. Ülkemiz Cumhuriyet kurulduğundan beri hep deprem yönetmelikleri olmuş. 1923'lerde, daha sonra tekrar yenilenmiş, 74'te deprem yönetmeliği var, uzun süre kullanılmış. 99'da, 98 yılında bir yönetmelik çıkmış. Sonra 2007 ve ondan sonra da 2018 deprem yönetmeliği. Deprem yönetmeliklerimiz hep var. Biz 30 yıldır bina inceleyen bir kişi olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hangi dönemde yapılmış olursa olsun binaları incelediğimizde yapıldığı dönemki deprem yönetmeliklere de uymuyor binalar. Dolayısıyla da bu felaketler yaşanıyor. 74 yönetmeliği biraz önce Şerif Hoca'ydı zannedersem söyledi. Daha kötü bir yönetmelik değil ki ama o yönetmelik şartlarına da uyulmamış. 1950'de yapılmış, o günkü yönetmelik şartlarına göre yapılmış binamız var. Şu anda incelediğimiz zaman bir mühendislik hizmeti almış, neredeyse yönetmelik şartlarını karşılıyor. Dolayısıyla da bizim öncelikle yapı yapma işini bizim ciddiye almamız lazım. Ciddiye alıp bu işi yapı, bina, inşa mutlak surette ciddiyetle yapılması lazım. 98 yılında bir yönetmelik çıktı. Çünkü artık bilgisayarlar hayatımıza girdi, programlar değişti ve kontrol sistemi geldi. Yapı denetimler ortaya çıktı ve bununla birlikte binalar daha gözetimsel bakılmaya başladı, daha incelenmeye başlandı. Nitekim 6 Şubat depreminde de bunu gördük. Yeni yapılan binalarda çökenler vardı ama diğerleri kadar değil. Ama ben şuna kesinlikle katılmıyorum. 99 yılı öncesi yapılan binaların tamamı depreme dayanıksız. 99 öncesi hepsi bir kötü demek, bu çok toptancı bir yaklaşım. Böyle bir şey söz konusu değil. Binaları tek tek baktığımız zaman
Yönetmelik değil diyorsunuz, kurallara uymamakla ilgili bir sıkıntı var o zaman, öyle mi?
kesinlikle öyle. Eğer ki siz o günkü depreme 74 deprem yönetmeliğine uygun bina yaparsanız bugünkü depremde de ayakta kalırsınız.
Peki kentsel dönüşüm anlamında ne kadar mesafe aldığımızı düşünüyorsunuz?
Evet.
Bazı engellerle karşılaşılabiliyor. Bir önceki konuğumuzla da değerlendirdik. İşte ekonomik boyutu var. Kat malikleri arasında sıkıntılar yaşanabiliyor. Ya da insanlar binalarını dönüştürmek istemiyorlar.
Şimdi şöyle, 1999 depremi bir milat olarak kabul edildi. Devlet kendi binalarını sadece bina olarak değil, yapı olarak köprüleri, viyadükleri, devlet binalarını inceledi. Büyük bir kısmını inceledi. Bunlardan problemli olanları ya yıktı veya güçlendirme yaparak kullanmaya devam ediyor. Bu gerçekleştirildi şu anda ama Buna vatandaşın kullandığı yapı stoğuna baktığımız zaman maalesef bu istediğimiz sonuca ulaşamadık. Yani yapı stoklarında büyük problem var. Vatandaşın kullandığı yapı stoklarında. Böyle olduğunda da kentsel dönüşüm kanunu çıktı. Kentsel dönüşüm kanunu aslında belediyelere de bir sorumluluk getirip belediyelerin bunu kent bazında veya parsel bazında değil de ada bazında düzenlemeler yapması gerekirken maalesef arsa değeri yüksek bölgelerde parsel bazında yıkıp yeniden yapıldı. Bu doğru bir çözüm değil. Zaten zaman zaman da tıkanıyor, önü tıkanıyor. Ben bunun yeterli olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Vatandaşın hızlı hareket etmesi gerekir. Vatandaşlara doğru mesajlar vermek gerekir. Bir performans analizi yaptırarak insanların, vatandaşların oturduğu binayla ilgili mutlak surette bir raporu alıp yüzleşmesi gerekir. İşte deprem sonrasında her şey çok geç. Yani Sındırgı için her şey çok geç. Şimdiden yapmamız lazım.
Devam edeceğiz sizinle. Sayın Sertçelik'e sormak istiyorum. Zemin etüdü çokça konuşuldu bu akşam. Zemin ne kadar önemli bir bina inşa etmeden önce, özellikle de o kaygan zeminden söz ediyoruz. İşte kırılgan bir yapı var, fay hatlarının üzerinde oturuyoruz. Zemin ne ifade ediyor?
Şimdi zemin aslında her şeyi ifade ediyor ama zeminin özelliklerini bildikten sonra ona uygun yapıyı yapmak için önümüzde engel yok. Yani her zemine siz binayı yaparsınız ve yaptığınız binada depreme dayanıklı halde olabilir. Ona göre temelini belirlersiniz, ona göre kat sayısını belirlersiniz, ona göre malzemesini belirlersiniz ve binanızı ona göre yaparsınız. Ve bölgede de olacak bir depremde de hasar almadan o olayı atlatmış olabilirsiniz. Ancak bizim açımızdan baktığımızda ülkemizde birçok ilimiz fayların olduğu, fayın geçtiği lokasyonlar üzerine şehirleri kurmuşuz. Faylar şimdi düz ovalık arazilerden geçer. Hiçbir zaman dağı kırarak yer kabuğu hareket etmez. Geçtiği yerler, fayın geçtiği yerler sulak ve verimli arazilerdir. Düzdür, ulaşımı kolaydır, kentleşme için çok uygundur. Aslında tarım için uygundur. Ama tabii biz şehirleri kurarken bu nimetleri şehirleşme yönünden kullanmışız şimdiye kadar. Şimdi fayların geçtiği yerlerde zeminin sağlam olduğu yerler vardır ya da yumuşak olduğu alüvyon zeminler vardır.
İlle de şehri oraya kuracaksanız o zaman zemininizi güzelce tanımlarsınız. Zemininiz kötüyse iyileştirme yöntemleri var. Onlarla iyileştirirsiniz. Üzerine koyacağınız binayı da sistemini ona göre tasarlayarak çok sağlıklı bir yaşam alanı, çok dirençli bir kent kurabilirsiniz. Dünyadaki örneklere baktığımızda aslında her bir afetten sonra afetin meydana geldiği bölgenin yeniden yapılanması ve daha dirençli hale getirilmesi açısından bir fırsat olarak değerlendirildiğinde o bölgede sonradan meydana gelen depremlerde kayıpların yaşanmadığını da görüyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz. Şimdi Maraş'ta deprem yaşadık.
Doğru zemin.
Tekrar şehirler yeniden yapılanıyor ve yapılanırken fayın geçtiği yerde başta olmak üzere birçok kritere bakarak yeni bir yapılaşma mevcut. Ve aslında bir sonraki depreme biz şehri hazırlıyoruz. Diğer taraftan baktığımızda Kocaeli'de biz depremi yaşadık 99'da. Sonrasında evet yeni yerleşim alanları oluştu. Şehir zemin olarak daha göreceli sağlam taraflara doğru kaymaya başladı. Kent o tarafa doğru kaydıkça yaşam orada daha hareketli olmaya başladı. Ama elimizde de şu bir gerçek ki 99 depreminde hasar almış, o zamanki teknolojiyle güçlendirilmiş ama olası bir Marmara depreminde risk altında olan bir sürü binamız var. Ne yapacağız? Yani hani tamam biz Kocaeli olarak hem olası bir Marmara depreminde İstanbul başta olmak üzere hasar almış binalara hem yardımcı konumunda olacağız ama aynı zamanda bizim de hasar alacak binalarımız var. O açıdan değerlendirdiğimizde kentsel dönüşümle ilgili özellikle Maraş depreminden sonra hemen hemen bütün il ve ilçe belediye başkanları ve yerel yönetimler ilçeleri, yerleşim yerlerini dirençli hale getirmek için harekete geçtiler.
Şu mu yapılmalı?
Bu açıdan
Peki şu mu yapılmalı? Araya giriyorum özür dileyerek. Peki kentsel dönüşüme uğrayacak binalar daha sağlam zeminlere yapılıp başka yere mi taşınmalı?
aslında şöyle, şu bir gerçek ki bizler, yani halk olarak bizler yaşam alanımızı terk etmek istemeyen bir milletiz. Ama biz biliyoruz ki biz bir depremde hasar alacağız. Şimdi bu açıdan ne yapabiliriz? Biraz orada da kilitleniyor olay. Hem şehir merkezinden uzaklaşmak istemiyoruz ama zeminin de iyi olmadığı bir alandayız. Mecburen kat sayıları azaltılacak ya da belli bir seviyede tutulacak. Böyle olunca kat malikleri istedikleri, arzu ettikleri evlere ya da konutlara ulaşamayacaklar. Orada biraz kilitlenmeler var ama unutmamız gereken şey şu. Belki şu anda 100-120 metrekare bir evde oturuyoruz ama bir depremde risk altında olan bir binadayız. Bunu 80 metrekare olsun, 75 metrekare olsun ama depreme dayanıklı olsun. En azından başımızı yastığa koyduğumuzda rahat uyuyalım. Bu açıdan değerlendirdiğimizde evet, ille de oraya binalar kurulacaksa o zeminlerde belki biraz daha fazla masraf edip zemin sağlamlaştırmasına gidilebilir ya da bir grup farklı yerlerde daha iyi olanaklarla konutlar sunularak böyle bir çözüm üretilebilir. Aslında her şehrin, her ilçenin, her yerleşim yerinin özelinde bunları değerlendirmek gerekir. Ama hepsinin bir çözümü var. Emin olun, ortak akılla, ortak kararla ve şu anki imkanlarla, ki çok güzel imkanlar var, bunlar bir an önce değerlendirilmesi lazım. Evet, Sındırgı için belki bu akşamki deprem için geç Sinan Bey ama biz bölgede 7 civarında deprem beklerken bir sonraki deprem için hala zamanımız var. O zamanı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Evet, 6 büyüklüğünde bir depremde binanın hiç yıkılmaması gerekir. Belki de bina gerçekten doğru yapıldı ama bir de kullanım hatalarımız var Selin Hanım.
Evet, ne yazık ki.
Kolon kesiyoruz, kiriş kesiyoruz, mutfağımızı balkona katıyoruz, fırın yapıyoruz, galeri yapıyoruz, market yapıyoruz alt katlarına. Dolayısıyla binayı baştan kötülemek yerine sonraki kullanıcılar olarak bizlerin de o binaya özen göstermemiz lazım. Mühendislik hizmetleri, mühendislik hesaplamaları yapıldıysa o hesaplamaları bozacak hareketler yapmamalıyız. Burada aslında baktığımızda her birimizin üzerine düşen bir görev var.
Kurallara uymakla ilgili, varsa kurallar onlara uyulması gerektiğiyle ilgili bir nokta. Sayın Türkkan'a yönelmek istiyorum. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllar önce dile getirdiği bir hedef vardı. Yatay mimari. Yatay mimari neden önemli? Bugün bir kez daha bunun önemini anlamış durumdayız. Neden önemli sizce?
Şimdi yatay mimari tabii ki önemli. Yani ülkemiz için özellikle inşaat sektörü için şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki inşaatı yapmanın yeteri kadar önemli olduğuna inanmayan bir toplumuz. Yani böyle bir özelliğimiz var. Dolayısıyla bina yükseldikçe deprem kuvvetleri, bir takım karmaşık hesaplar ortaya çıkıyor. Bu özeni binanın tüm düğüm noktalarında göstermemiz lazım. Yani mimari açıdan ayrı bir Sayın Cumhurbaşkanımız mimari açıdan belki söyledi bunu. Yani binaların yükselmesiyle görüntü kirliliği de oluşuyor. Ama bunun yanında statik olarak baktığımızda ben biraz önce hocamın sözüne aynen katılıyorum. Tabii ki her zeminde bina yapılabilir, her türlü binada yapılabilir, inşa edilebilir. Önemli olan zemin cinsiyle, zeminin yapısıyla binaya kuracağınız sistemin birbiriyle uygun çalışıyor olması lazım. Bunu sağladığınız zaman her türlü zeminde bina yapmak mümkün. Zemin iyileştirme yöntemleri var. Biz güçlendirme esnasında da önce zemini güçlendiriyoruz. Daha sonra binayı güçlendiriyoruz eğer zeminde problem varsa. Bunların hepsini yapmak mümkün. Güçlendirme konusu insanların sadece binalarını yıkıp yapmak gibi bir zorunluluğa itiliyor bazı bölgelerde. Özellikle imarı düşmüş olan bölgelerde vatandaş çok zor durumda kalıyor. 8 katlı bina bir anda 4 kata, 5 kata düşmüş oluyor bölgede. O zaman tek çözüm güçlendirme yöntemleri ortaya çıkıyor. Bugün dünyada, bütün dünyada bu tür problemli yapılarda güçlendirme birinci alternatif olarak konuşulabilir. Ülkemizde de bu teknolojilerin tamamı kullanılıyor. Eğer ki bizler doğru uygulama yaparsak, yaşadığımız binayı güçlendirerek de eğer ki standartlarını ve şartlarını sağlıyorsa güvenle oturabiliriz. Şöyle bir algıyı da ben burada düzeltmek istiyorum müsaadenizle. Güçlendirme bir onarım veya tamirat değildir. Güçlendirme binanın deprem yönetmeliği şartlarına çıkarma çalışmasıdır. Yani bir binanızda güçlendirme yapmışsanız eğer o bina şu andaki geçerli deprem yönetmeliğine çıkarılmış demektir. Dolayısıyla da güçlendirilmiş binada da uzun süre, yani oradaki fonksiyon değişmediği sürece o binayı kullanabilirsiniz. Güçlendirme de bir alternatif olarak devletin, belediyelerin ve kamunun önüne gelmeli. Çünkü devlet de kendi binalarını güçlendirerek kullanıma devam ediyor.
Dolayısıyla da bizim vatandaşın önüne bir alternatif koyacaksak kentsel dönüşüm olarak, zaten kentsel dönüşüm kanununda bu var.
Evet.
Binanızı yıkıp yeniden yapma şartı veya güçlendirme daha uygun şartlarda daha hızlı çözüm üretilebilir diye önüne koymamız gerekir.
Çok teşekkür ediyorum değerli konuklarıma katıldığınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için. Profesör Doktor Fadime Sertçelik, Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği öğretim üyesi. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Deprem Güçlendirme Derneği Kurucu Başkanı, İnşaat Yüksek Mühendisi Sayın Sinan Türkkan, sağ olun efendim.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum.